Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oluyor ya? Videoya ilk başladığımda yağmur yağmaya başlıyor. Bu neden oluyor bilmiyorum ama neyse devam edelim.
Hava durumu açık olarak değiştiriliyor.
Arkamda gördüğünüz bayraklarla kalkanlar falan filan yaptım. E, şurada da görüyorsunuz zaten. Bu bayrakların hepsini ben yaptım. Asla bir şey değildir. Bu bunların şeylerini de size fotoğraf olarak göndereceğimdir. Bu şeyleri eğer görmek istiyorsanız yanımızda Alp var şu an. Görmüyorsunuz.
<laughs> Benim ismim var. Ve çakalım.
Ee,
Çakal. Ama size çok güzel videolar çiz yapmıştım.
evet neyse. Şimdi kalkanlarımızı test edelim.
Ne video.
İlk kalkanımız böyle bir şey. İlk kalkan Amerikan şeyine benziyor ama bilmiyorum ismini. İkinci kalkanımız Almanya kalkanı.
Ay.
Üçüncü kalkanımız Türkiye kalkanıydı ama şeyle gözükmedi.
Uh. Benim hepsi.
Dördüncü kalkan Amerika Birleşik Devletleri yani A B D.
Yuh o ne? Ali bir şeyse.
Dördüncü kalkanımız Azerbaycan'dı. Yani bu kadar. Yani bunların yapımını da göstereceğim. Çok basitti. Hemen göstermek için. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi ilk bayrağımız... Ne oluyor lan? Niye elime kum geldi? Bir an. Neyse. Şöyle bayraklarımızı bir şerit olarak koyalım şuraya.
Alo.
Kalkanlarımızı. Bu flamalar flama şeyinden çıkmıştır. Asla bir video değildir. Kendimiz yapmışızdır. Bakın. Gösteriyoruz. Bu sizin. Tamam mı? Bu flamayı kendi isminizi koyabilirsiniz. İkinci flamayı gösteriyorum. Almanya flamanız sadece bu.
Ar
Üçüncü Türkiye flaması biraz fazla şehir var. Dördüncü flama. Beşinci flama. Bu arada Azerbaycan ve Türkiye bayraklarını yapmak için size şunu vermem lazım. Şu desen desenli şeyi kullanmanız lazım. Yani bu gri border flama şeyini. Bunu kullanınca şey bayrağımızı yapabiliyoruz. Neyse konuyu fazla uzatmadan videoyu bitireyim. Bu video bu kadardı. Sizi çok seviyoruz. Bu videoyu, bu, böyle videoların gelmesi için yakında burası zaten gelişmiş olarak sizin karşınıza gelecek.
Bu bayrakların devamının gelmesi için bu videoya on bin milyon like gelmesini istiyorum. on bin milyon like gelirse belki ben bu bayrakların yerlerine getirebilirim. Sizleri çok umarım bu videoya on bin like gelir.
Arkadaş.
Çünkü bu bayrakların devamının ve şu envanterimdeki gördüğünüz kalkanların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen e, sizden abone olmanızı ve like atmanızı istiyorum.
Ve bir milyon like, like olmamışı.
Evet, Alp, Alp doğru söylüyor. Eğer bu kanala bir, bir gün içi, içerisinde on like on aboneye getirirsek kanala yeni video gelecektir. Sizleri çok seviyoruz. Haydi bay bay.